Hiç düşündün mü? Başa gelen her şey gerçekten bir tesadüf mü? Yoksa görünmeyen bir el seni daha güçlü biri yapabilmek için hayatını adım adım mı örüyor? Bazen tam zirveye çıkacakken her şey altüst olur. Suçlayacak birini ararsın, aileni, şartları, hatta kendini. Ama Stoacılar der ki, hayatında suçlayabileceğin kimse yok. Çünkü her şey seni eğitmek için orada. Bugün sana suçlamanın zincirlerinden kurtulmanın ve kadere teslimiyetin içindeki büyük gücü göstereceğim. Bu video sadece felsefi bir bakış değil. Aynı zamanda içindeki sakinliğe giden kapının anahtarı olabilir. Eğer sen de yaşadıklarının boşuna olmadığını hissettiysen bu video tesadüfen karşına çıkmadı. Bir saniyeni ayır ve beğen tuşuna dokun. Çünkü birazdan dinleyeceğin fikirler hayata bakışını değiştirebilir. Hayatta her şey bizim kontrolümüzde değildir ve aslında bu özgürleşmenin başlangıcıdır. Stoacı filozoflara göre yaşamı anlamlı kılan şey dışarıda olup bitenleri kontrol etmek değil, onlara verdiğimiz tepkidir. Epiktetos der ki, olanı değiştiremezsin ama ona verdiğin tepkiyi seçebilirsin. Bu söz sadece bir öğüt değil, bir yaşam disiplinidir. Düşünsene, sabah kalkıyorsun, planladığın gibi gitmeyen bir gün başlıyor. Geç kalmalar, yanlış anlaşılmalar, beklenmedik problemler. İşte tam da burada başlıyor stoacı bakış. Çünkü onlar der ki, olaylar nötrdür. İyi ya da kötü değillerdir. Onları iyi ya da kötü yapan senin içindeki yargıdır. Bir başkasının kızacağı bir şey seni hiç etkilemeyebilir. Çünkü sen bakış açını dönüştürmeyi öğrenmişsindir. Bu kabul hali boyun eğmek değildir. Aksine en güçlü zihinler başına geleni kabullenip oradan yeni bir yol inşa edebilenlerdir. Çünkü direnmek acıyı büyütür. Kabullenmek ise iyileştirir. Stoacıların hayat dersi burada başlar. Hayat bir öğretmendir ve başına gelen her şey seni bir şeylere hazırlamak için seçilmiştir. O yüzden olanı olduğu gibi kabul etmek pasif bir tavır değil, bilinçli bir irade beyanıdır. Kontrol sende değilse huzur sende olabilir. Bir olay yaşandığında, özellikle de can yakan, zorlu bir olay, zihnimiz refleks olarak bir soruya yönelir. Neden ben? Neden bu acı, bu kayıp, bu haksızlık, bu yalnızlık benim payıma düştü? İşte tam bu noktada Stoacıların sunduğu bakış açısı devrim niteliğindedir. Onlar bu sorunun yönünü değiştirir. Bu bana ne öğretiyor? Ve işte bu değişim, insanın kendisine duyduğu merhametin ve bilincin ilk kapısıdır.
Marcus Aurelius'un günlüklerinde geçen şu cümle bu anlayışı özetler. Evren sana neyi verdiyse onu bir armağan olarak kabul et. Çünkü o senin özüne göre verilmiştir. Bu bakış açısı yaşanan her şeyi tesadüften çıkarıp bir anlam düzlemine taşır. Çünkü Stoacılar hayatın başımıza gelişigüzel şeyler getirdiğine inanmaz. Onlara göre yaşanan her olay ruhun bir tarafını şekillendirmek içindir. Acılar, yalnızlıklar, başarısızlıklar. Bunların her biri içimizde uyuyan bir yönü uyandırmak için gelir. Dahası neden ben sorusu insanı dış dünyaya odaklar. Suçu başka yerde aramaya iter. Ama bu bana ne öğretiyor sorusu insanı kendi içine çeker, sorumluluk duygusunu güçlendirir. Zaten Stoacılığın temel amacı da budur. İnsanı kendi merkezine döndürmek. Çünkü dışarıdaki fırtınaları susturamazsın ama içindeki sesi yönetebilirsin. İslam'da da benzer bir tavır görürüz. Sabırla karşılanan zorluklar, kulun manevi mertebesini artıran birer imtihan olarak görülür. Kul, şikayet etmek yerine hikmeti araştırdıkça Allahu Teala'nın her şeyde bir hayır yarattığını görmeye başlar. İşte Stoacıların öğrettiği de budur. Başına gelen şeyin anlamı senin onu nasıl karşıladığında gizlidir. Sonuç olarak neden ben sorusu insanı tüketirken ne öğretiyor sorusu insanı olgunlaştırır. Acıyı bilgiye, kırıklığı bilince, durmayı dönüşüme çeviren güç budur. Ve belki de en değerli bilgi, en fazla can yakan deneyimin içinde gizlidir. İnsan ruhu acıyla karşılaştığında çoğu zaman ilk olarak dışarıya yönelir. Birini suçlamak, olayın sorumluluğunu başkasına yüklemek kolaydır. Çünkü bu anlık bir rahatlama sağlar. Ancak uzun vadede insanı güçsüz kılar. İşte Stoacılar tam burada uyarır. Eğer suçu dışarıda ararsan, çözümü de dışarıda aramak zorunda kalırsın. Ve bu seni kendi hayatının dışına sürükler. Epiktetos'un sözüdür. İlerlemek mi istiyorsun? O halde artık kimseyi suçlama. Bu basit gibi görünen cümle aslında büyük bir zihinsel devrimin anahtarıdır. Çünkü suçlamayı bıraktığın anda tüm dikkatini kendi içsel gücüne çevirmiş olursun. Bu, kurban psikolojisinden çıkmak ve kendi ruhuna liderlik etmeye başlamak demektir. Suçlamak seni pasif yapar. Sorumluluk almak ise seni aktif hale getirir. Örneğin birisi seni kırdığında ona kızmak kolaydır. Ama bu olayda benim öğrenmem gereken ne var diye sormak cesaret ister. Çünkü bu soru seni olgunlaştırır, kendine dönmeni sağlar ve aslında gerçek dönüşüm de burada başlar.
İslam'da da benzer bir hakikat gizlidir. Kul, yaşadığı sıkıntılarda önce kendi nefsine bakar. Nerede eksik yaptım, hangi konuda gaflete düştüm diye sorar. Çünkü mümin bilir ki yaşanan her şeyde Allahu Teala'nın bir muradı vardır. Suçlamak değil, ders çıkarmak gerekir. Ayetle desteklenecek olsa şu anlamı öne çıkar: başınıza gelen herhangi bir musibet kendi ellerinizle yaptıklarınız yüzündendir. Şura 30. Ama biz burada sadece fikir boyutuyla kalıyoruz. Stoacı bakışla birleştiğinde bu anlayış insanı özgürleştirir çünkü dışarıda suçlu aramayı bıraktığında artık kendi ruhuna dönersin ve en büyük değişim de orada başlar. Kendi sorumluluğunu almak, dış dünyayı değil, iç dünyanı inşa etmeye başlamaktır. Unutma. Gücün olduğu tek yer kendi zihnindir. Hayatı kontrol edemezsin. Ama hayat karşısındaki duruşunu seçebilirsin. Ve işte gerçek özgürlük tam da buradadır. Teslimiyet kelimesi çoğu zaman yanlış anlaşılır. Bir tür pes etme ya da çaresizlik hali gibi düşünülür. Oysa ne Stoacı felsefede ne de İslam'da teslimiyet, edilgenlik anlamına gelir. Aksine bu iki öğreti de teslimiyeti, kişinin evrenin işleyişine duyduğu bilinçli bir güven olarak tanımlar. Fark sadece ifade şekillerindedir. Anlamın özü ise aynıdır. Olanı değiştiremediğinde onunla savaşma, onunla uyumlan. Stoacı filozof Marcus Aurelius'un şu sözü bu duruşun temelidir. Evrenin akışı seni nereye götürüyorsa orası senin kaderindir. Bu düşünce İslam'daki tevekkül anlayışıyla iç içe geçer. Tevekkül sadece tevekkül etmek değildir. Aynı zamanda elinden geleni yaptıktan sonra sonucu Allahu Teala'ya bırakmaktır. Aynı şekilde Stoacılar da der ki, elinden geleni yap, sonra olanı kabullen. Çünkü senin elinde sadece niyet ve çaba vardır. Sonuç ise daha büyük bir düzene aittir. Stoacılıkta bu büyük düzen doğanın kendisidir. İslam'da ise her şeyin düzenleyicisi, her şeyin bilgisine sahip olan Allahu Teala'dır. Her iki görüşte de insan sınırlı bir varlık olarak konumlandırılır. Kibirli değildir, her şeyi kontrol edemez ve bu farkındalık onu huzura taşır. Teslimiyet, vazgeçmek değil, direnmekten vazgeçmektir. Dış olayları kontrol etmeye çalışarak tükenmek yerine, kendi iç dünyanı düzenleyerek yeniden güç kazanmaktır. Stoacıların kaderle uyum içinde yaşa öğüdüyle Kur'an'daki her iş Allah'ın takdirine bağlıdır gerçeği arasında derin bir ahenk vardır. Bu uyum insanın ruhuna ferahlık getirir.
İslam'da tevekkül eden, başına gelenin boşuna olmadığını bilir. Aynı şekilde stoacı bir insan da yaşadığı her şeyin evrensel bir hikmetle bağlantılı olduğuna inanır. Teslimiyet bu yüzden zayıflık değil, en bilinçli irade beyanıdır. Çünkü insan artık neyi kontrol edip neyi edemeyeceğini öğrenmiştir. Ve bu bilgiyle yaşamak hem stoacı felsefenin hem de İslam ahlakının olgunluk nişanesidir. Sonuç olarak teslimiyet körü körüne bir kabulleniş değil, içsel direncin çözülmesi, ilahi düzene güvenmenin getirdiği sükunettir. Ve bu anlayışla yaşamayı öğrenen kişi, hayatta olan bitene artık savaşla değil, anlamla bakar. Hayatın en büyük ironilerinden biri şudur: kayıp sandığın yer aslında seni kazandıran yerdir. İnsanlar çoğu zaman düşüş anlarını son zanneder. Oysa stoacı bakış açısı bize şunu fısıldar: O düşüş, seni gerçekten yukarıya çıkaracak olan basamaktır. Marcus Aurelius'un karşına çıkan engel yolun kendisidir sözü sadece bir teselli değil, aynı zamanda bir zihin devrimidir. Hayat bazen planladığın gibi gitmez. Tam her şey yolunda derken bir hastalık, bir ayrılık, bir iflas ya da bir yalnızlık kapıyı çalar. İlk tepki genelde panik olur. Bu neden başıma geldi? Ne yanlış yaptım? Ama stoacılar burada dur der. Çünkü onlar bilir ki hayat bir mücadele değil, bir öğretmendir ve en çok da karanlıkta öğretir. Felaket gibi görünen o anlar aslında ruhunun güçlenmesi için gönderilen sahnelerdir. Acı seni içeriden inşa eder, direncini sınar, inançlarını gözden geçirmene sebep olur. Kibirliysen eğitir, sabırsız isen bekletir, kontrol manyağıysan teslimiyeti öğretir. Ve sen o süreçte kendini yitirdiğini düşünürken aslında kabuğunu kırıyorsundur. İslam'da da benzer bir yaklaşım vardır. Kur'an'da geçen şu anlamlı ifade bunu destekler niteliktedir. Olur ki hoşlanmadığınız bir şey sizin için hayırlı olur. Felaket sandığın şeyin ardında senin bilmediğin ama Allahu Teala'nın bildiği bir hayır gizli olabilir. Yeter ki sabret ve gözlerini aç. Çünkü nice musibet, nice nimetin habercisidir. Stoacı filozoflar hayatı bir savaş alanı gibi değil, bir gelişim sahası gibi görürler. Her düşüş bir mesajdır, her yara bir öğretmendir. Bu yüzden felaketten kaçmak yerine onunla konuşmayı öğrenmek gerekir. Sormak gerekir. Beni neden buraya getirdi? Ne anlamam gerekiyor? Ve zaman geçtikçe fark edersin. En acı olaylar seni en çok dönüştürenlerdi. En çok sustuğun anlar, en derin cevapların yankılandığı anlardı. O yüzden Stoacıların ve bilge gönüllerin ortak diliyle söyleyelim.
Felaket seni yıkmak için değil, başka türlü asla öğrenemeyeceğin şeyleri öğretmek için gelir. Dünya her zaman sakin değildir. Göz açıp kapayıncaya kadar her şey değişebilir. Sağlık bozulur, insanlar gider, planlar çöker. Bu dışsal karmaşa karşısında insanın kendini çaresiz hissetmesi normaldir. Ama Stoacı filozoflar der ki, asıl mesele dış dünya değil, iç dünyanın durumu. Çünkü asıl fırtına dışarıda değil, içeride kopar ve onu dindirebilen insan gerçek anlamda güçlüdür. Epiktetos bir gün öğrencilerine şöyle der: Gemideyken fırtına çıkar, dalgalar yükselir. Ama kaptan içi sükunetle doluysa gemiyi limana ulaştırır. Bu metafor insan ruhu için kusursuz bir örnektir. Hayat bir denizdir, fırtınasız geçmez ama içi sağlam olan dıştaki dalgalarla boğulmaz. Stoacıların öğrettiği tam da budur, içsel istikrar. Çünkü olayları değiştiremezsin ama o olaylar karşısındaki iç tutumunu şekillendirebilirsin. İçsel sükunet öyle kendiliğinden gelen bir şey değildir. Alışkanlıkla, dikkatle ve bilinçli çabayla gelişir. Stoacılar bu yüzden her sabah kendilerine şunu hatırlatırlardı. Bugün kötü insanlar olacak. Bugün işler planlandığı gibi gitmeyebilir. Ama ben yine de kendi merkezimde kalacağım. Bu içsel merkez, Stoacı için adeta bir kale gibidir. Dışarısı yıkılsa da içi ayaktadır. İslam'da da benzer bir iç denge anlayışı vardır. Tevekkül eden kişi, dış olayların gürültüsüne değil, Allahu Teala'nın takdirine güvenerek yaşar. Başına ne gelirse gelsin sabırla karşılar. Kalbinde isyan değil, teslimiyet vardır. Ve bu teslimiyet onu içten içe güçlü yapar. Çünkü huzur dış şartların düzgünlüğünden değil, Allah'a olan güvenin derinliğinden doğar. Dışarıdaki karmaşa insanı korkutabilir ama içi sükunetle dolu olan kişi sarsılmaz. Çünkü o her şeyin geçici olduğunu bilir. İmtihanlar da geçer, sevinçler de. Geriye sadece senin nasıl bir duruş sergilediğin kalır. Ve bu duruş senin gerçek gücünü belirler. O yüzden Stoacıların da, bilge müminlerin de ortak öğretisi şudur. Dış dünyada ne olursa olsun kendi içini kaybetme. Çünkü en büyük zafer dışı değil, içi koruyabilmektir. İnsanı zorlayan şey sadece yaşanan olaylar değildir. Asıl sınav, o olaylar karşısında yükselen duygularla ne yaptığıdır. Öfkelendiğinde bağırmak mı kolaydır, yoksa susup beklemek mi?
Kırıldığında hemen yüz çevirmek mi doğal gelir, yoksa affetmeyi seçmek mi? İşte bu ayrım stoacı bakışla insanın irade gücünü belirler. Çünkü stoacılara göre gerçek güç, dışı değil, içi yönetebilmektir. Ve içi yönetmek, duygularını denetlemekle başlar. Epiktetos'un bir cümlesi vardır. Duygular seni değil, sen duygularını yönet. Bu söz, Stoacıların duyguya yaklaşımını net biçimde açıklar. Onlar duyguyu bastırmaz ama ona teslim de olmaz. Duyguların gelip geçici olduğunu bilirler. O yüzden bir öfke anında karar vermezler. Bir hayal kırıklığıyla kendilerini mahvetmezler. Onlar için sabır sadece beklemek değil, içini bozmadan beklemektir. İşte bu noktada İslam'la çok güçlü bir paralellik kurulur. Sabır, Kur'an'da defalarca vurgulanan bir erdemdir. Ama sabır sadece katlanmak değildir. Bilinçli bir duruştur. Allahu Teala'ya güvenerek, zamanın hikmetini gözeterek beklemektir. Nefsin fısıldadığı şikayet, isyan ve öfke diline teslim olmamaktır. Ve işte bu sabır hali, tıpkı Stoacıların tarif ettiği gibi kişiyi olgunlaştıran manevi bir disiplindir. Duygularımız bize karşı değildir ama her zaman hakikatli de değildir. Anlık yükselen öfke, belki pişmanlıkla bitecek bir sözü fısıldatır. O yüzden Stoacı için en büyük zafer, duygunun çekip gitmesini beklerken kalbini ve dilini temiz tutabilmektir. Tepki vermeden önce düşünmek, konuşmadan önce dinlemek, kırılmadan önce anlamaya çalışmak. Bunlar modern dünyada zayıflık gibi görülse de aslında en büyük irade göstergeleridir. Çünkü kendini tutabilen kazanır. Olaylara değil, içinden gelen her dürtüye hemen teslim olmayan kişi asıl gücü elinde tutar. Ve bu güç sessiz, görünmez ama sağlam bir güçtür. Gerçek anlamda insanı özgürleştirir. İster stoacı bakışla, ister mümin gözüyle bakalım. Duyguya kapılmak kolaydır ama duygulara yön vermek, işte bu gerçekten olgun bir ruhun işidir. Hayat bazen bize ağır gelir. Haksızlıklar, kayıplar, beklenmedik yıkımlar. İnsan önce dışarıyı suçlar, sonra yavaş yavaş kendine döner. Ve belki de en büyük dönüşüm tam da bu anda başlar. Suçlamaktan vazgeçtiğimizde büyürüz. Direnmek yerine kabul ettiğimizde derinleşiriz. Ve teslim olduğumuzda aslında özgürleşiriz. Stoacılar bize gösteriyor, her olay bizi daha bilinçli bir insana dönüştürmek için oradadır. İslam'ın tevekkül anlayışı ise fısıldıyor. Her zorluk Allahu Teala'nın muradıyla dokunmuş görünmez bir hikmettir. İkisinin ortak öğüdü aynı. Kontrolün sende olmadığı anlarda bile tepkilerinle dünyanı yeniden şekillendirebilirsin. Bu video sana bir bakış açısı sundu. Belki yıllardır içinde taşıdığın bir yükü hafifletti. Belki de seni artık neden ben diye sormaktan bu bana ne öğretiyor demeye yöneltti.
Eğer öyleyse bu tesadüf değil, sen hazır olduğun için bu videoyu izliyorsun. Kapatmadan önce sana küçük ama etkili bir çağrım var. Aşağıya sadece tek bir cümle yaz. Ben artık tepkilerimi seçiyorum. Çünkü bu cümle farkındalığın ilk adımıdır ve kim bilir, belki bir başkası senin yorumunu okuyup kendi iç savaşını sonlandırır.